Ortaya çıkan bilgiler ve deliller sonucunda tüm oklar Palu ailesini gösterirken, peki ya Palu ailesi kimi suçluyordu? Palu ailesi, program boyunca gerek kayıplardan gerekse de başlarına gelen bir dizi olaydan dolayı Tahnal ailesini sorumlu tutuyordu. Palular ile Tahnallar arasında iki türlü bir akrabalık ilişkisi bulunuyor. Havva Palu'nun kız kardeşi Emine, Tahnal ailesinin bir ferdiyle evli. Diğer bağlantıda kayıp Meryem'in, teyzesi Emine Tahnal'ın kocasının erkek kardeşiyle evli olması. Ancak Meryem Tahnal'ın eşi 2008 yılında babası Harun Palu tarafından öldürüldü. Palu ailesi, 2008'de kaybolan Meryem ve 2009'dan bu yana kendisinden haber alınamayan Melike'nin Tahnal ailesinin fertlerinin yanında olduğunu öne sürüyordu. Palu ailesi ayrıca Tahnal ailesinin organ mafyası, cinayet ve çocuk kaçırma gibi çeşitli suçlara bulaştığını iddia ediyordu. Programa katılan Emine Tahnal ise kendisine ve eşinin ailesine yönelik tüm iddiaları reddediyordu. Emine Tahnal, kız kardeşi ve yeğenlerinin akli dengesinin yerinde olmadığını, kendisinin de uzun bir süredir görüşmediğini söylüyordu. Tüm tartışmaların odağındaki bir numaralı suçlu Tuncer Ustael kim? Havva Palu'nun kızı, kayıp Meryem Palu'nun kız kardeşi Emine Ustael ile evli olan Tuncer Ustael hakkında programın yayınları sırasında bir dizi çok ciddi iddia ortaya atıldı. Programa katıldıktan sonra Ustael hakkında iki çocuğunun sosyal hizmetler tarafından alınmasıyla sonuçlanan ve çocuklarda fiziksel şiddet ile istismar izleri tespit eden bir psikoloğun çıkardığı uzaklaştırma kararını ihlal ettiği gerekçesiyle yakalama kararı olduğu ortaya çıktı. Katıldığı ilk yayının ardından tutuklanan Ustael, 5 günlük hapis cezasını yattıktan sonra tahliye edildi ve programa katılmaya devam etti. Ustael'in 2008 yılından önce Başakşehir'de bir sitede apartman görevlisi olarak görev yaptığı ancak son kullanma tarihi geçmiş gofretlerin etiketlerini değiştirerek yeniden piyasaya sürdüğünün ortaya çıkmasının ardından görevine son verildiği belirtildi. Programı arayan ve kendilerini aileyi bir şekilde tanıyan kişiler olarak tanıtanlar, Tuncer Ustael'in kayıp baldızı Meryem Tahnal'a şiddet uyguladığını ve tecavüz ettiğini öne sürdü. Ustael'in kendi eşine de şiddet uyguladığı da öne sürülen iddialar arasında. Ancak Emine Ustael eşinin kendisine şiddet uyguladığı yönündeki iddiaları reddetti. Ayrıca Mayıs 2008'de annesinin yanından kaybolan ve 20 dakika içerisinde polis tarafından bulunan Tuncer Ustael'in oğlunda ve Ağustos 2008'de evden kaçan Meryem Tahnal'ın oğlunda da cinsel istismar izleri tespit edildi. Meryem Tahnal'ın oğlu, o dönemde polise verdiği ifadede kendisine yönelik cinsel tacizin eniştesi Tuncer Ustael ve dayısı İsa Palu tarafından yapıldığını söyledi. Bununla birlikte söz konusu iki dosya birleştirilmedi. Ustael'in oğlu aileye geri verilirken, Meryem Tahnal'ın oğlu ise Çocuk Esirgeme Kurumu'na sevk edildi.
Meryem Tahnal'ın oğlu 2008 yılından bu yana devlet korumasında bulunuyor. Meryem Tahnal'ın oğlu da programa katılarak, kız kardeşi kayıp Melike ile Tuncer Ustael tarafından aç bırakıldıklarını ve şiddete maruz kaldıklarını söyledi. Ustael ile ilgili ayrıca bir dönem muska yazmak ve büyü yapmak gibi faaliyetlerde bulunan ve kendisini hoca olarak tanıtan bir kişi olduğu yönünde de iddialar ortaya atıldı. Tuncer Ustael, hakkındaki iddiaların tümünü kesin bir dille reddediyor. Ustael, kendisi ve eşinin mafya olarak nitelendirdiği Tahnal ailesiyle ilgili büyük sırlara sahip olduğunu ve bu nedenle hakkında komplo kurulduğunu savunuyor. Peki ya bu yaptıkları bilindiği halde Palu ailesi neden Tuncer Ustael'i savundu? Havva Palu, eşi hapse girdikten sonra Tuncer Ustael'in kendilerine sahip çıktığını ve kol kanat gerdiğini söylüyor. Ayrıca yayınlar sırasında Havva Palu'nun kendine ait İstanbul ve Kocaeli'ndeki 5 evi Tuncer Ustael'in üzerine geçirdiği de ortaya çıktı. Havva Palu, Tuncer Ustael'den yarı hoca olarak bahsediyor. Ustael'in aileye kendilerine büyü yapıldığını söyleyerek korkuttuğu öne sürülüyor. Müge Anlı'nın programındaki konuk uzmanlar, Ustael'in ciddi bir korku yaratarak aileyi kendisine bağımlı kıldığını düşünüyor. Tuncer Ustael ile aynı cezaevinde yatan bazı tutuklular ve hükümlüler de programı arayarak, Ustael'in dışkıya ayet yazarak büyü yaptığını öne sürdü ve cezaevindeki diğer kişileri korkutmaya çalıştığını söyledi. Ancak son yayınlanan bölümde anne Havva Palu, babasının evine büyülü olduğu gerekçesiyle girmeyi reddederken görüldü. Yargı sürecinde ne oldu? Ustael'e, baldızı Meryem Tahnal'ı ağaca bağlaması nedeniyle kişiyi hürriyetten yoksun kılmak suçundan 4 yıl, Meryem Tahnal'ın banka ve kredi kartlarını kullanması suçundan da 3 yıl hapis cezası verildi. Ustael ayrıca Tahnal'ı eziyet çektirerek öldürdüğü suçlamasından da ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Tuncer Ustael'in eşi Emine Ustael, Havva Palu, İsa Palu ve Ayşe Palu ise suça iştirak etmekten 12 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Aynı sanıklara ayrıca kişiyi hürriyeti yoksun kılmak suçundan 1 yıl 6 ay hapis cezası verilirken bu cezalar ertelendi. Fatih Palu ise suça iştirak etmekten 8 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırılırken tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verildi.